Platon'un devletini çeviriyor.
Peki çevirisi yok mu? Senin çevirine niye ihtiyaç var?
Benim çevirime ihtiyaç yok aslında. <laughs> Çevirisi var.
Sen kendi iyi mi çeviri, kötü mü? Kim çevirmiş?
Birkaç şey söyleyeyim o konuda. 1940'larda Alman bir filolog Georg Rohde, karısı Yahudi, 1930'larda Nazilerden kaçıp Atatürk'ün büyük bir ihtimalle davetiyle buraya geliyor ve burada klasik filolojiyi kuruyor. Klasik filolojide kimler var biliyor musun?
İstanbul Üniversitesi.
Azra, Erhat, Nusret Hızırlar, herkes o çevrede en azından.
Azra Erhat.
Taşlıklıoğlu, Samim Sinanoğlu, Suat Sinanoğlu, çok parlak insanlar var. Ve bunları çevresine topluyor. 1940'larda Platon'un Devleti 10 kitaptan oluşuyor. 10 rulodan oluşuyor. 10 rulodan ilk dördünü Rohde gibi büyük bir filolog bu insanlara çevirtiyor. Muhteşem bir çeviri çıkıyor. Biz bu dört kitabı devam ettirip 5, 6, 7, 8, 9, 10 diye devam edeceğimize baştan Fransızcasından, İngilizcesinden epey de yalan yanlış ve bazı durumlarda başkalarının çevirilerinden çala çala berbat etmişiz esasında. Değerini bilmemişiz oradaki çalışmanın.
Demek ki gerekli devlet.
Kurumlar biraz gerekli. 1974'te Hüseyin Demirhan isimli birisi çok güzel çeviriyor. Baştan sona çeviriyor ve bence eski Yunanca'dan çeviriyor. Bu çevirinin ne kadar iyi olduğunu benden önce kimse bilmiyor. Aleme Islık yayınlarından basılmış.
Nerede bu çeviri? İyiyse onu tekrar bassınlar.
Problemimiz, biz değerlerimize sahip çıkmak zorundayız.
İsmi tekrar alabilir miyiz?
Türkiye'nin.
İnsanlar düşünce.
Hüseyin Demirhan'ın çevirisi güzel bir çeviri. Ben niye çeviriyorum? Biraz da canım istediği için, biraz eski Yunancımı güçlendirmek için. Bir de Platon'la bir 10 yıl geçirmek istedim. Platon'un Devleti adalet hakkında. Adalet hakkında düşünmemi sağladı ve adaletsizliklerin olduğu bir ortamda benim onlarla başa çıkmam için güzel, güçlü bir hobi oldu esasında. Bu yüzden çevirdim. Bir dahaki sene inşallah çıkacak. Platon'a ve okurlara hak ettikleri bir çeviri yapmaya çalışıyorum. Cumhuriyet'in kazanımları, çok müthiş kazanımları var ve bunlara dönüp bakmak lazım. Kimsenin bir şey bildiği yok. Kimsenin araştırdığı, kimsenin değer bilirlik yaptığı yok. Çok büyük bir değer bilmezlik fırtınasının içindeyiz.
Kim bu kimseler? Kimi kastediyor?
Biz hiçbir şey bilmiyoruz. Yani neler yapıldığını bilmiyoruz. Kimse tanımıyor, etmiyor, değerlendirmiyor. Tekrar baskısını yapmıyor. Görüyorsunuz, elden ele geçirildikçe, kuşaktan kuşağa değerlendirildikçe anlam kazanıyor her şey. Yoksa her şey boşa gidiyor.
Seneye çevirin çıkar okuruz. Platon, devlet, adalet, adalet demişken Fatih abiye buradan bir selam yollayarak kapatalım.
Eyvallah.